Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay bir iğne oyası modeli paylaşacağım. Şimdi oyamızın yapım aşamalarına geçelim. Oyama başlamadan önce her zamanki gibi ben örnek mendilimin kenarına bir sıra zürafa geçtim. Oyamın zemini için yeşil renkte ip kullanıyorum. Öncelikle ilk zürafamıza ipimizi bir düğümle ekleyerek başlıyoruz. İpimizi ekledikten sonra hemen burada fazlalığı kesebiliriz. Öncelikle ara modelini yapacağım. Ara modeli için de kuyumcu kafesleri kullanacağım. Önce bir zürafa yapıyorum. Zürafanın tam tepe noktasına bir düğümle dönüş yapıyorum. Yeniden sırada gelen zürafaya ipimi bir düğümle yine indiriyorum. Bu şekilde kuyumcu kafeslerimi ara modeli olarak kullanacağım. Yine öncelikle bir zürafa yapıyorum. Zürafanın tepe noktasına bir düğümle çıkış yapıyorum. Ve sırada gelen zürafaya bir düğümle yeniden iniş yapıyorum. Bu şekilde ara modellerimi kuyumcu kafesi olarak kullanacağım. Ben örnek amaçlı yaptığım için çok fazla ara modeli yapmayacağım. Sizler göz zevkinize göre ara modelin sayısını artırabilirsiniz. Yine aynı şekilde bir tane daha kuyumcu kafesi yapıyorum. Yine sırada gelen zürafaya ipimizi indiriyoruz. Ara modelinden sonra bir, iki ve üç tane zürafa yaptım. üç zürafadan sonra arada bir zürafa bırakıyorum ve ikinci zürafaya geçiş yaparak buraya geniş bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi bu zürafanın başlangıç noktasına yeniden geri dönüyorum.
Oyamın tabanını oluşturacağım burada. Bu zürafanın içerisine beş tane sinek kanadı uygulayacağım. Önce bir pırpır yapıyorum bu şekilde. Daha sonra pırpırın tepesine ipimi çıkarıyorum ve hafif bombeli olacak şekilde ipimi aynı yuvaya indiriyorum. Bu şekilde ilk sinek kanadımı tamamladım. Şimdi aynısından bir tane daha yapıyorum. Toplam beş tane sinek kanadıyla bu geniş zürafanın içerisini dolduracağız. Önce minik bir pırpır. Pırpırın tepe noktasına ipimi çıkarıyorum ve yeniden aynı yuvaya indiriyorum. Yapımı oldukça kolay, basit tekniklerden oluşan hem de çıtı pıtı görünen güzel bir model. İkinci sinek kanadımı da yaptım. Şimdi üçüncü sinek kanadımı yapıyorum. Önce minik bir pırpır. Daha sonra pırpırın tepe noktasına ipimi çıkarıyorum. Ve yeniden aynı yuvaya ipimi bir düğümle indiriyorum. üç tane sinek kanadı yaptım. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. Ve sıra son sinek kanadına geldi. Beşinci sinek kanadımızı da tamamladıktan sonra yeniden üç zürafa yaparak oyamıza devam edeceğiz. iki, dört ve beşinci sinek kanadımı da aynı şekilde tamamlıyorum. Bu şekilde beş tane sinek kanadımı tamamladım. Şimdi hemen sırada gelen zürafaya geçiş yaparak bir zürafa yapıyorum. bir, iki ve üçüncü zürafamı da yapıyorum. üç zürafadan sonra dördüncü zürafada yeniden ara modelini uygulamaya devam ediyoruz. Dördüncü zürafanın tepe noktasına bir düğümle ipimi çıkarıyorum. Ve yine sırada gelen zürafaya bir düğümle hemen geçiş yapıyorum. Bu şekilde ben oyamın zemin kısmını tamamladım. Biraz da oyamın zemin kısmını ilerleteyim. Daha sonra bu sinek kanatlarının üzerine motifimizi uygulamaya geçelim. Oyamın zemin kısmını ben bu şekilde tamamladım. Şimdi bu yaptığımız beş tane sinek kanadının üzerine de oyamızın motiflerini uygulayacağız. Oyamın motifleri için farklı bir renkte bir ipi iğnemde kullanıyorum. Birinci sinek kanadı değil, ikinci sinek kanadının içerisine bir düğümle ipimizi ekleyerek başlıyoruz. Şimdi bu sinek kanadının içerisine dört tane aynı boyda pırpırlar yapacağız. Çok büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak. Bu şekilde ilk pırpırımı yaptım. bir, iki, üç ve son pırpırım ve dört. Bu şekilde sinek kanadımın içerisine dört tane pırpırımı yaptım. Şimdi en son yaptığım pırpırın tepesine bir düğümle geçiş yapıyorum. Ve her pırpıra geçerek birer zürafa yapacağım. iki oldu. Ve son zürafamı yapıyorum.
ve üç. Şimdi bir tane zürafa kalana kadar buraya minik bir badem uygulaması yapıyoruz. Yine ipimi en son yaptığım zürafanın tepe noktasına çıkarıyorum. Bu sırada da iki tane zürafa yapacağız. Bu şekilde iki tane zürafamı da yaptım. Yine en son yaptığımız zürafanın tepesine çıkıyoruz. Bir düğümle ve son zürafamızı yapıyoruz. Son zürafamızın da tam tepe noktasına bir düğümle çıkıp buradaki bademimizi bitiriyoruz. Ve ipimizi dibinden kesiyoruz. Alt ipimizi de dibinden kesebiliriz. Bu şekilde ilk bademimi tamamladım. Şimdi ben bu iki tane ortadaki iki tane sinek kanadının içerisine de badem uygulaması yapacağım. Videom uzun olmasın. Bu iki tane sinek kanadına da uygulamamı yapayım. Daha sonra kenarlardaki sinek kanatlarının üzerine pırpırlarımızı yapalım. Oyamın bademlerini bu şekilde tamamladım. Ortadaki üç tane sinek kanadının üzerine üç tane de badem yaptım. Şimdi bu kenarlarda kalan sinek kanatlarının üzerlerine de pırpır çalışması yapacağım. Bunun için de farklı bir ip kullanıyorum. Bu sinek kanadının içerisine de üç tane pırpır yaparak oyamın süslemesine devam edeceğim. Çok büyük olmayacak, orta boylarda üç tane pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Bu da üçüncü pırpırım. Düğümümü sabitledikten sonra pırpırın iplerini de dibinden kesiyorum. Aynı şekilde sonuncu sinek kanadının içerisine de yine pırpır uygulaması yapacağım. Şimdi bir de bu ortada kalan tek zürafamız var. Onun içerisine de oyamızı arkaya yatırarak bu şekilde bu ortadaki zürafaya da üç tane pırpır uygulaması yapacağım.
Önce ipimizi ekliyoruz. Buraya da üç tane pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı da yaptım. Bu da sonuncu pırpırım. Ve iplerimizi dibinden kesiyoruz. Oyamızı da yeniden yukarıya kaldırıyoruz. Videomuz uzun olmasın. Bu en sondaki pırpırı da tamamlayayım. Daha sonra oyamın bitimini sizlerle paylaşayım. Ben oyamı bu şekilde tamamladım. Aralardaki kuyumcu kafeslerinin üzerlerine de pırpır uygulamaları yaptım. Yapımı oldukça kolay ve basit. Oyamın arka kısmı da bu şekilde. Şimdiden yapıp deneyecek herkese kolay gelsin. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.